Ev hizmetlerinde nasıl çalışma izni alınır? Yatılı bakıcıların çoğunun yabancılardan sağlandığını biliyoruz. Ve bu bakıcıların mutlaka yasal kalış hakkına sahip olmaları gerekir. Birçok yabancı 6 ay ikamet izni ülkemizde kalmaya devam etmektedir. Ama Göç İdaresi Müdürlüğü uzatma başvurularını büyük oranda reddetmektedir. Bakıcılarınızın yasal kalış hakkı sağlaması için çalışma iznine geçmeleri çok önemlidir. Evinizde hasta, yaşlı ve çocuk bakımı yapılacaksa ve geliriniz asgari ücretin 4 katından fazlaysa kolay bir şekilde çalışma izni alabilirsiniz. Siz de karmaşık işlem süreci ve evrak yoğunluğuna takılmadan tüm süreci profesyonel bir şekilde yönetmek istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.